Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz ürün Dyson Pure Humidify Cool makinesi. Hem hava, hava temizleme işine yarıyor hem de hava nemlendirme işine yarıyor. Şu anda kutu açılımını izleyeceğiz. E, kutu gelirken bu şekilde geliyor. Üzerinde bir e, naylon muşamba sarılıydı geldiğinde. U P S kargo ile getirdiler. Ürün bu şekilde geliyor. İçini açacağım şimdi ürünün. İçini açtığımız zaman içinden neler çıkacak hep beraber izleyelim. üç adet e, emniyet bantı var. Emniyet bantlarını açarken biraz zorlandım. Bıçaksız açılmıyor gerçekten. Evet, kapağı açtıktan sonra kutunun içinden bir adet remote kontrol kumanda çıktı. Onun dışında cihazımızı dışarıya aldım. Naylon muşambasını çıkardıktan sonra cihazda çok e, boş karton kutular var. İçlerinden hep bir şey çıkacak sandım ama e, güvenlik amacıyla koyulmuş bu karton kutular. Cihazın yanında iki adet e, düğmesi var. Hava fanlarının olduğu kapakçığı açmak için ikisini birden basınca kapakçıklar açılıyor. Ve altında da bir adet su koymak için kap var. Onun dışında bantlar var. Güvenlik bantları. Onları da sökeceğiz şimdi. Bir adet kumanda ve bir adet e, adaptör, güç adaptörü çıkıyor. Dyson'a özel bir adaptör bu. Kablosu yaklaşık bir buçuk metreden daha fazla, iki metreye kadar e, ulaşabiliyor. Adaptör kablosunu açtıktan sonra yandaki iki kapakçığı da açıp içindeki ana filtreye ulaşıyoruz. Plastik kapaklar sağlam yapılmış. Yan taraflarını sarmak üzere iki adet filtre var. Bu filtreler, filtrelerin üzerinde beyaz da bir örtü var. Yani çekerken herhalde tozu da filtrelemesi için düşünülmüş. Filtrelerin ömrü yaklaşık bir sene kadar kullanıyorsunuz. Yani her sene filtreleri yenilemek iyi oluyor, iyi olur. Ee, ürünleri tabi aldıktan sonra dezenfekte etmenizi ben öneriyorum.
Arkadaşlar su haznesini çıkarıyoruz, emniyet bantlarını açıp. İçinde güzel bir yıkadıktan sonra yaklaşık bir beş altı litre kadar, beş litre falan su koyup üzerinde gösterilen e, şekil ve şema e, deep clean'in yapılmasını gösteriyorlar. Deep clean'de yapmak için işte bir limon tuzu, yüz elli gram kadar limon tuzu koyup e, çalıştırılıyor. İçerideki filtresi koyuluyor, çalıştırılıyor. Onu göstermişler. Bu şekilde kapakçığı açıp içine suyu koyup getirip tekrardan taktığınız takdirde makine kuruluma hazır olacak. Evet, ürünümüzün kurulumunu gerçekleştirdik. Şu anda telefonumuza application olarak Dyson programını da yükledik. E, deneme amaçlı bir adet parfüm aldım yanıma. Odada şu an birkaç dakikadır çalışıyordu. Ben otomatik modda çalışıyordu. Ben onu kapattım. E, uygulamasının görseli şu şekilde. Buradan e, odanızın, salon ve benzeri odaların kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Makinenizi ekleyip sonrasında devam edebiliyorsunuz. Şu şekilde odanın durumunu gösteriyor. Şu anda mesela yirmi sekiz derece sıcaklık, nem yüzde altmış birde. Bu altta yazanlar e, odadaki gazların e, oranları, ne gaz olduğunu buradan şuradaki soru işaretine bakıp şuradaki değerlerin neyi ifade ettiğini gösteriyor. İşte mesela egzoz gazı var. E, bunlardan içeride ocak yandığı zaman çıkan gazlar var. Makineyi başlatıyorum. Şu anda otomatik modda. Bilgisayar çalışıyor. Bilgisayarın sesi sizlere geliyor olabilir. Şu anda bilgisayarı ben kapatıyorum. Sesin ikinci bölümü aktaralım. Uygulamaya devam edelim. Şu anda mesela otomatik modda sanırım birinci seviyede çalışıyor. Onu otomatik moddan çıkardım. Şu anda arıtma yapıyor. Şu anda kanalları kapalı. Bakın buradan üflemiyor. Arka tarafından bu taraftan üflüyor. Yani ön tarafında oturduğunuz zaman size gelmesini istemiyorsanız arkadaki deliklerden U şeklinde olduğu için her tarafa gönderebiliyor. Burada ayarlayıp onu ön tarafa vermek isterseniz hava akışını değiştirdiğinizde ön taraftaki kanallar açılmaya başlıyor. Ön taraftaki kanalların dört modu var. Kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. kırk beş derece olarak kullanabiliyorsunuz. kırk beş derece kullanıldığında şu şekilde dönüyor. doksan derece dediğimiz zaman daha geniş açıya sahip oluyor. Esintili diye söylediğimiz zaman bir rüzgar hissi veriyor. Yani karışık olarak dönüyor. Şöyle baktığınız zaman karşıdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet. Ben kırk beş dereceye aldım. Şu anda kısık ses, kısık seviyede. Sesi duyuyor musunuz tam olarak bilmiyorum. Nem ayarı var. Nem ayarını düşürüp alçaltabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. yüzde yetmişe çıkardım şu anda nem ayarını. yüzde yetmiş, e, pek tavsiye edilmiyor. Tavsiye edilen aralık yüzde kırk ile yüzde altmış aralığı. Ben yüzde altmışta kullanıyorum genelde. Ayrıca nemlendir tuşuna basıp odadaki nem seviyesinin otomatik olarak algılamasını ve ona göre çalışmasını da sağlayabiliyor makine. Bunun dışında Siri'ye eklettiğiniz bazı özelliklerle makinenin kontrolünü telefonla otomatik olarak sağlayabiliyorsunuz. Ee, biraz komik olacak ama mesela deneyelim. Hey Siri, uyu.
Şimdi ilgileniyorum. Tamam, bitti.
Evet, makineyi kapattı şu an. Hey Siri, Hüsamettin.
Tamam, Dyson Link kullanılarak ayarlanıyor.
Evet, ayarladığınız ayarı buradan açıyor. Nasıl ayarlıyoruz bunu? Onu da gösterelim. Ses kontrolü var. Bakın. Programda sağ üstte ses kontrolü var. Buradan Siri ya da Android için sanırım Ayarladığınız özellikleri mesela buradan yeni kısa yol ekliyoruz. Nasıl çalışmasını istiyorsunuz? Bu şekilde ayarlı deyip buraya yazmasını mesela açıl, susam açıl gibi vesaire yazdığınız zaman Siri bu şekilde komutu vererek programı çalıştırıyor. Onun dışında oda ayarlarını buralardan yapabiliyorsunuz. Oda adı mesela değiştirebiliyorsunuz. Odaları ayarlayabiliyorsunuz. Wi-Fi'ye bağlanıyor cihaz. Filtre özelliklerini burada görebiliyorsunuz. Mesela benimki bir gündür çalışıyor. Şu an hala yüzde yüz olarak gözüküyor. altı yüz yetmiş saat sonra Deep Clean özelliği var. İçine limon tuzu da atabiliyorsunuz. Limon tuzu atıp içindeki filtreyi suya koyup e, çalıştırdığınızda Deep Clean yapıp içindeki e, kireç, kireci vesaire temizleyip atabiliyor. Onun dışında şu anda otomatik moda alıp yakınına parfüm sıktım ve olacak olanları izlemek istiyorum. Şu anda başladı. Gördüğünüz gibi V O C artış gösterdi ve şu anda makine ayarları var. Şu anda makine otomatikte çalışıyor. Odadaki parfüm kokusunun yani çoğunun gittiğini söyleyebilirim.
Evet, temizlik yapıldıktan sonra makine hafif hafif derecesini düşmeye başladı. Arkadaşlar şimdi ölçebileceğim, e, ses desibelini ölçebileceğim saat var bende. Bununla bir deneme yapacağım. Şu anda en kısık modda açıyorum. Birinci modda açıyorum. Ve cihazın yanında sabit tutmaya çalışacağım. Yani gördüğünüz gibi kırk beş elli desibel arası değişiyor. Ee, şu anda en yükseğe vermeye çalışacağım. Makinenin karşısına çıkayım bir saniye. Şöyle. Şu anda en yükseğinde. Evet, ses testimiz de bu şekilde. Hala otomatik modda. Hava akış yönünü değiştirebilirsiniz. Ben değiştirdim, ön tarafa verdim şu anda. Yani ciddi bir şekilde kokunun gittiğini, parfüm kokusundan odada eser kalmadı şu anda. Evet, az önce mesela, e, çok çıkan şeyde burada neyin ne olduğunu yazıyor. Bunlar temizlik ürünü, boya ve mobilyalarda bulunabilir. Yani parfüm. Bunlardan bir tanesi. Şu anda odada biraz daha seziyor şeyleri. Hava kalitesini burada Ayrıca verileri de kaydedebiliyor program. E, fişe takılıyken aynı zamanda fişe takılıyken de e, sensörleri çalıştırabiliyorsunuz. Onun dışında zamanlayıcı var. Ben benim gece kullandığım şöyle bir iki program var. Menüye geldiğiniz zaman geceliğin beşer dakika bu programı çalıştırmanız hem sizin için, mesela bir tane program ekleyelim. Artıya bastığımızda mesela tüm gün ayarlayabiliyorsunuz. Günleri buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Saati buradan ayarladınız. beş dakika başlangıç saati, bitiş saati. Buradan da programın özelliğini ayarlayıp etkinlik ekle dediğinizde etkinliğiniz ekleniyor. Şu en son eklediğim etkinlik. Ben bunu şimdi siliyorum. Diğer etkinliklerim kaldı. Programın da kullanışı basit. Cihazın kullanımı da basit. Yani etkisi var mı derseniz bence var. Ee, alıp kullanan arkadaşlara da hayırlı olsun demek istiyorum. Sorularınız olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar merhaba. Ürünün değerlendirmesinde söyleyebileceklerim sizlere e, dezavantajları ve artılarından gerçekten e, ferah bir hava alıyorsunuz odada. E, tozları yok ediyor diyebilirim. Onun dışında e, üründe eksi özellik olarak yani hava havayı yirmi altı derecede falan tutuyor. yirmi altı derecede, yirmi altı yirmi beş, yirmi altı yirmi yedi arasında dönüyor. E, sıcak özelliği yok. Yani kışın e, eğer biraz sıcak isterseniz kaloriferleri çalıştırmak zorunda kalırsınız. Ee, onun dışında kaloriferleri çalıştırdığınız zaman zaten nem ihtiyacınız olacak. Nem ihtiyacını makine karşılayabiliyor. Yani dezavantaj da pek sayılmaz. Havayı ferah tuttuğu için yirmi altı derecede bir oda sıcaklığının olması gereken sıcaklığı. Ee, onun dışında hava kanallarının arkadan da üfleyebilmesi bir avantaj. Ön tarafında oturabilirsiniz. Ürünün e, altındaki su haznesini çıkartıp taşıyabiliyorsunuz. Bu konuda biraz hafifliyor. Su olduğu zaman daha ağır oluyor. Elektrik faturasını daha test edemedim. Ne kadar gelecek onu bilmiyorum. Ee, gerçekten alerjisi olanlar için mükemmel bir cihaz diyebilirim. Ee, evdeki kokuyu, e, işte filtreleri sayesinde mikroorganizmaları, küf, mantar gibi vesaire mikropları falan e, arıtabilen bir cihaz. E, fiyat performans olarak e, daha uygun cihazlarda bulabilirsiniz ama bence e, parasının hakkını veren bir cihaz olduğunu düşünüyorum.
Kendi yorumum bu kadar. Alacak olan arkadaşlara cihazı önerir miyim? Öneririm yani, fena bir cihaz değil. Ben de şu günlerde herhalde bir grip oldum. E, test yaptırdım. Negatif çıktı Covid testim. E, burun tıkanıklığına vesaire alerjisi olanlar için e, benim mesela şu çok iyi geldi. Gece yatarken birkaç aldığım günden beri e, rahat rahat burnum tıkanmadan yatabiliyorum. Gece kurdum. bir iki saat arasında kurdum. Makine açılıp kapanmasını o ayarlar sayesinde gece güzel de uyku alabiliyoruz. Önerir misiniz? Öneririm cihazı. Alanlar için hayırlı olsun. Almayı düşünenler için de alacaklarsa bence geç kalmasınlar.